Fenerbahçe toplu oyun. Samsun kanat bekleri rakip bekleri çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Fenerbahçe Mert'i geri çekip Tomasson'u çekti ve Musaba geriye yaklaşıp topu alınca Mert arka direğe topu oynadı ancak Kerem topu kötü kontrol etti. Fenerbahçe 2-3-2-3 dizilip geniş kaldı ve merkezden Ederson Duran'a topu oynayınca kanatlar daraldı. Kerem Musaba'yı arkaya sarkıtmaya çalıştı. Mert geri gelip Tomasson'u çekti. Asensio çizgiye açılıp topu alınca Musaba arkaya koşu attı ve Borevkovic yetişemeyince kart gördü. Birkaç pozisyonda da Musaba çizgide kaldığı için Tomasson Mert'e baskıya çıkamayınca Mert top taşıma fırsatı buldu. Samsun 5-3-2 karşılıyor. Sol beke topu oynayıp rakip savunma hattını İsmail'i ileri iterek de rakip merkez hattı kaydırdılar ve terste Musaba'nın çizgiye basmasıyla Mert işte topu alıp Musaba'yı arkaya kaçırdı ve merkezden Kerem golü attı. Duran top. Fenerbahçe kendi solundan korner kullanırken 6 pasta 3, merkezde 3 oyuncu tuttu. Samsun 6 pasta 6, merkezde 2 oyuncu tuttu. Fener 6 pastan bir oyuncusunu atışa doğru koşturup merkezdeki oyuncularını ileri koşturdu ve ön direkten İsmail pozisyona girdi. Samsun toplu oyun. Samsun Holse'yi ileri atıp 3-2-5 diziliyor. Fenerbahçe 4-5-1 karşılıyor ve topun olduğu tarafta kanat kenar stopere, bek kanat beke çıkıyor. Samsun Cisse'yi merkeze getirip ona uzun vurdu ve topu arkaya Muandilmaçı'ya sektirip korner kazandılar. Bunu defalarca yaptılar ve bazılarında Oosterwolde Cisse'ye çok yakın oynayıp topu iyi sektirmesine izin vermedi. Samsun Muandilmaçı'yı kenara açıp Zeki'yi içe koşturup merkezde Holse ile top aldı ve rakip Muandilmaçı ve Zeki'yi başarıyla takip edince terse atak yönü değiştirdi. İkinci yarı Fener toplu oyun. Samsun Holse'yi stopere Zeki'yi beke çıkartarak önde birebir baskı yapmaya başladı. Bu sayede Tomasson'un Mert'e çıkmak veya çizgideki Musaba'da kalma ikilemi de bitmiş oldu. Bu şekilde önde baskı yaparken Fenerbahçe Kerem'i geriye çekip açılan alana Duran'a topu oynamaya çalıştı. Ancak stoper yakın oynayıp topu indirtmeyince ikinci topu Samsun alıp orta açtı. Yiğit kutuda avantaj sağlayıp topu karşılayınca İsmail seken topu aldı ve kontrada Duran topu sağ tarafa açınca içeri çevrilen topta gol geldi. Samsun toplu oyun. Samsun 2-3-5 veya 8 ile geriye üçleyip 3-2-5 dizilmeye başladı. Böyle olunca Fenerbahçe kanatları daha çok geri gelmeye başladı.